Merhaba arkadaşlar. Burası Amasya Gümüşhacıköy Çepni Köyü. Burada yaptığımız kabuğa kalem ağaçların bağlarını çözüyoruz şu anda. Bunlar 50 santimi geçmiş durumda. Şimdi nasıl bağlarını çözüyoruz? Görüldüğü gibi yukarıdan aşağı bıçağımızı dokunuyoruz. Bunun bağları hepsi bu şekilde çözülecek. Bunlar da budama yapılacak. Şimdi burayı iyice sarmış muhtar da onu bir daha sarsın, yapacağı bir şey yok. Bağlarını böyle alıyoruz arkadaşlar. Alttaki bağını da görüldüğü gibi kallus kapatmaya başlamış. Üstte de kallus, burası beton gibi kapatmış. Şimdi burada budama işlemi yapacağız. Görüldüğü gibi bir tanesi alttan, bir tanesi üstten. Bunu ne yapıyoruz? Zayıf olanı alıyoruz. Sağlıklı olanı bırakıyoruz. Aynı işlemi diğer sürgünlerde de yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde açarak bu bant açılacak. Bunu normalde bağlama yanlış yapılmış. Şimdi bunu bahçe sahibine söyleyeceğiz. Çünkü bu fazla durduğu zaman mantarlaşma yapar bu kısımda ve aşılarınız ölür. O yüzden 50 santimi bulduğu zaman poşetlerinizi açıyoruz. Herkese kolay gelsin, iyi çalışmalar.